Şey, Ezdilik ise bir Zerdüştlük reform olarak tanımlanabilir. O Ahriman yani iyi ile kötüyü tek bir simgede toplamıştır. Çok önemlidir. Zıtların birliği. Bu bir yasadır. Zıtların birliği. Zıtların birliği vardır. Bu birliğin zıtlar hareket eder. Her şey değişir ve dönüşür. Bu biçimde algılamak lazım. E, o nedenle son derece önemli. Nedir ama ezdilikte? Ezdilik bütün bu şeylere karşın kast yapısına, yani kana dayalı bir güvenceye kendisini bağlamıştır. Kastlar da kendi içinden evlilik yapabilir. Bir kast diğer kastan evlilik yapamıyor. Böylece bir e, gittikçe azalan bir aile üyesi sayısı nedeniyle artık bir sıkışma söz konusudur. Bugün yurt dışında yapılan alan çalışmalar gösteriyor ki e, evlilik kurumunu Alevilerde açalım deniyor. Alevilikte musahip diye bir kurum var. Ezdilikte de ahiret kardeşliği dediğimiz e, bir kurum var. Yani musahipliğin o, o zemindeki bir örgütlenmesi var. İşte e, Alevilikte kirvelik önemlidir. Onlarda da önemli. Yalnız Ezdilikte kirvelik dışa yönelik, musahiplik içe yöneliktir. Yani musahiplik toplumun iç yapısında bir örgütlenme biçimidir.
Ama burada çok ciddi bir benzerlik var.
Çok. Yani birebirdir. Yani bazı araştırmacılar örneğin e, otu, e, Kızılbaşlık üzerine otuz beş yıl emek vermiş olan, bugün Hakk'a yürümüş olan İren Melikov vardır. O Ezdiliği bir Alevilik kolu olarak kabul eder. Birebirdir. Orada kirvelik düşmandan tutulur. Çünkü sürekli düşman tarafından kuşatıldığı için eğer komşuları Yahudiler ve Müslümansa kirvelik dışarıdan tutuluyor özellikle. Yani düşmandan tutuluyor. Böylece düşmanla bir akrabalık kuruluyor. O seni korumaya çalışıyor. Sen böylece yaşam olanağı elde etmiş oluyorsun.
Barış, bir barış formülü mü?
Bir barış formülü, evet. Bir yaşamanın başka seçeneği yok. O nedenle gerçekten dramatik can kırımlarına ve kıyımlarına uğramışlardır. Ee, bundan üç dört sene önce Diyarbakır'da bir toplantı yapılmıştı. Yani çeşitli kültürlerden insanlar vardı. Ben de vardım. O zaman o şeyden Almanya'da Ezdilik örgütlü olduğu için Almanya'dan gelen arkadaşa sormuştum. Türkiye'de benim bir bilgim vardı ama Türkiye'de dedim ki sizin araştırmanız var mı? Kaç kişi var? O bana dedi ki tam sayıda üç yüz yetmiş iki kişi var. Yani bundan dört yıl önce Türkiye'de üç yüz yetmiş iki tane Ezidi kalmış idi. Osmanlı'nın son dönemi, yani Cumhuriyet öncesi dönemdeki Ezidi nüfusunun en kalabalık kısmı Türkiye'de yaşıyordu.
Yazık, çok yazık.
Yani bunu da söyleyeyim de ne oldu veririz. Bugün de beş yüzün altındadır Ezdi sayısı. Bu insanlar ne oldu? Ne yaptın bu insanları?
Baskı, zulüm, ötekileştirme ve kaçırtma.
Baskı, zulüm ve kaçma. Evet, kaçma, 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 kaçma.
Peki ben size bunu da